Amına koyun Burak. Bu Gökhan abi var ya son zamanlarda şık şık hareket yapıp beni kendine tav etmeye başladı ha.
Sonra karambole sıkacaksın, tamam mı? Geri gel. Herkes bir geri gelsin.
Lan siktir git oğlum, öyle şey mi olur lan?
Amına koyun bunları vurması del de. Zor.
He lan Cengo. Belim ağrıdı namusuma.
Olta geldi.
Nerede ki abi araba?
Benim cebine girir.
Abi biz bunlarla neye uğraşıyoruz ki? Suya atak gitsin.
Sen ne mal adamsın ya.
Toprak her şeyi gizler Burak'ım.
Ya he he amık keli.
Yavaş lan.
Korkma oğlum lan. Ölü amına koyayım canı acıma.
Bir de kumarhane açtık mı?